Basınçla ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Havadaki gazların yoğunluğu arttıkça basınç da artmaktadır. Ki yoğunluk arttığında yüzeye uygulanan kuvvet artıyor, basınç da artıyor. Sıcaklık arttıkça basınç azalır. Ters orantı var. Çünkü ısınan hava yükselir. Yükselen havanın yüzeye uyguladığı kuvvet yani basınç azalır. Dünyanın şeklinden dolayı ekvatorda ve kutuplarda sürekli basınç merkezleri oluşur. Ki termik basınç diyoruz bunlara. Ekvator ve kutuplarda yine dünyanın şekli ve güneş ışınlarına bağlı olarak bu basınçlar oluşuyor. Yükselti arttıkça sıcaklık azaldığı için basınç artar demiş. Bu yanlış bir ifade. Sıcaklıkla değil, biz burada yükseltiyle yerçekimi buna bağlı yoğunluk kısmında bağlantı kuruyoruz. Yükselti arttıkça yoğunluk azaldığı için basınç azalır. Bu ifade yanlış. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. Yer çekimi ile basınç arasında doğru orantı var. Çünkü yoğunluk artıyor ve basınç artıyor arkadaşlar. Demek ki sıcaklık ve yükselti basınç ilişkisi düşünülürse bunlar arasında ters orantı var. Yerçekim ve yoğunluk basınç ilişkisi düşünülürse bunlar arasında doğru orantı var. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Şekilde verilen merkezlerden hangilerinde sürekli basınç merkezleri oluşmasında sıcaklık etkilidir? Ekvator ve kutuplarda termik basınç merkezleri oluşur. 30 ve 60'larda ise dinamik basınç kuşakları oluşur. Termik basınç kuşaklarının oluşması dünyanın şekli buna bağlı güneş ışınlarının geliş açısı ve sıcaklığa bağlanabilir. Termik zaten oradan aklımıza gelsin. Termik sıcaklıkla alakalı. Dinamik ise dünyanın günlük hareketiyle alakalıdır. Burada 3 ekvator üzerinde termik alçak basınç, 1 kutup, kuzey kutup noktasında termik yüksek basınç. Ki bunların oluşmasında sıcaklık faktörü etkili. 1 ve 3 yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yeryüzündeki basıncın değişimi ve dağılışında unsurlarından hangileri etkili olmuştur? Sıcaklık arttıkça basıncın azaldığını biliyoruz. Demek ki sıcaklık yine etkili bir faktör. Bunun yanında sıcaklığa bağlı termik basınçlar oluşuyor. Yükselti arttıkça gazların yoğunluğu azaldığı için basınç azalıyor. Yine etkileyen bir faktör. Yer çekimi arttıkça basınç artıyor. Bu da yine etkileyen bir faktör. O zaman üçü de basınç değişimi ve dağılışında etkili olmuş. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıdaki şekilde sürekli basınç kuşağında, ki sürekli basınç kuşakları arkadaşlar 0 ve 90 termik basınçlar, 30 ve 60 dinamik basınçlar. Kuşağında bulunan K merkezindeki basınç ve hava hareketinin yönü verilmiştir. Buna göre şekilde verilen basınç merkezi aşağıdaki enlemlerin hangisinde yer alır? Şimdi burada yüksek basınç mı alçak basınç mı, önce bunu kıyaslayalım, bu bilgimizi verelim. Çevreden merkeze doğru bir hava hareketi olsun. Ve çevreden merkeze toplandı, merkezde yükseldi arkadaşlar. Çevreden merkeze doğru bir hareket. Biz buna alçak basınç diyoruz. Çünkü ne yaptı? Hava yükseldi ve yüzeye uyguladığı kuvvet azaldı. Tam tersi özellik olarak ne demek tam tersi? Ne olacak? Merkezden çevreye doğru yayılacak. Bunun için de havanın alçalması ve merkezde toplanıp çevreye doğru yayılması gerekiyor. Bu da yüksek basıncı oluşturuyor çünkü aşağı doğru iniyorsa yüzeye uyguladığı kuvvet artıyor. Birinci olarak hangi basınç ona bakalım. Şimdi merkezden çevreye, çevreden merkeze iki hareket var. Okun uç kısmı içeri doğru. Demek ki çevreden merkeze doğru toplandı ve buradan yükselecek. Yani alçak basınç alanı oluşmuş. Okun ucu dış kısımlara doğru olsaydı bu yüksek basınçtı. Bunun yanında kuzey yarımkürede sapma yönümüz hareket yönünün sağına doğru ve S'ye benzer bir görüntü ortaya çıkar bu tür şekillerde. Bunu kullanabiliriz. Ters S ya da Z'ye benzeyen bir şekil ise bu güney yarımkürede bir alandır. Burada harfimiz S'ye benziyor ki bu kuzey yarımkürede bulunmakta. Kuzey yarımkürede sürekli alçak basınç alanı arıyorum. Ve 60 derece kuzeyde bulunan dinamik alçak basıncı dikkate alabilirim. Çünkü kuzey yarımküre, güney olanları zaten elemem gerekiyor arkadaşlar. Kuzeyde olması gerekir. Sıfırı da eledim. 30 kuzeyde dinamik yüksek basınç var. Onu da elerim. O zaman geriye ne kaldı? 60 kuzey kaldı. Hatta bu yüksek ve alçak basınçları da şu şekilde kodlayabilirsiniz. Yani yüksek basınç hangisinde, alçak basınç hangisinde, bu sürekli basınç merkezlerinde. Bunu bulmak için bir kodlamamız var. Yaya şeklinde kodluyoruz. Yaya şeklinde bir kodlama yapıyoruz. 90 yüksek, 60 alçak, 30 yüksek, 0 alçak basınç. Yaya şeklinde de kodlayabilirsiniz. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdaki haritada A merkezi ve yakın çevresinin basınç değerleri verilmiştir. Buna göre A merkezi ile ilgili olarak yargılarından hangilerine kesin olarak ulaşılır? Alçalıcı hava hareketi görülür denmiş. Buradaki basınç değerlerimiz bakıldığında A merkezinde özellik olarak 1020'den daha yüksek değerleri oluşturuyor.
1020'den daha yüksek değerleri oluşturuyor. Dışarıda daha alçak, içeride daha yüksek basınç değerlerini gördüm. A merkezinin olduğu yer şu an bu alan için yüksek basınç. Ve yüksek basınçta alçalıcı hava hareketi görülmekte ki alçaldıkça yüzeye uyguladığı kuvvet artmaktadır. O zaman birinci öncülümüzü aldım. Sıcaklık değerleri çok düşüktür. Tabi burada şu an diğer alanlara göre daha yüksek basınçtan bahsettik. Sıcaklık değerleri çok düşüktür dememiz mümkün değil. Yani ne kadar kaç derece olduğunu ben buradan çıkartamıyorum. Yükseltisi azdır. Yükseltisi hakkında da bir yorum yapamam. Ki bu 500 metrede de olabilir, 200 metrede de olabilir. Buradan çıkarım yapacağım bir durum yok. Kesin söyleyeceğim bir durum yok. O yüzden yalnız bir A şıkkı kesin olarak ulaştığım kısım oldu. Sıcaklık ile basınç arasında ters orantı vardır diyen bir araştırmacı bu tezini kanıtlamak için yargılarından hangilerini örnek olarak vermelidir? Ekvatorda alçak ki ekvator sıcak bir yer, daha yüksek sıcaklıklar var, daha düşük basınç var. Kutuplarda ise hava daha düşük sıcaklığa sahip, daha yüksek bir basınç var. Yani bu sıcaklıkla ilişkili bir örnektir ve birebir bu durumu karşılamaktadır. Ekvatordan kutuplara gidildikçe basınçlar düzenli olarak artar ki böyle bir durum söz konusu değildir. Çünkü daha önce de verdiğimiz kısımda bilgimiz 90, 60, 30 yaya şeklinde bir kodlama yapıyorduk. Neydi? Yüksek basınç, alçak basınç şeklinde ifade ettiğimiz harflerdi. Ekvatordan gittim yüksek basınç, daha sonra 60'a gittim alçak basınç. Yani bir artıyor bir azalıyor. O zaman böyle bir durum söz konusu değil. Kış aylarında Asya kıtası yüksek basınç konumuna geçer. Kışın karalar daha soğuktur. Soğuk olan yerde yüksek basınç ki soğuk olan yerde yüksek basınç bakın. Bu da yine kanıtladı. Ters orantı söz konusu. 30 derece enlemlerinde alçalıcı hava hareketleri görülür. 30 derece enlemleri çevresinde çöller bulunur. Çöller sıcak alanlardır. Ama buradaki alçalıcı hareket sıcaklıkla alakalı değil, dünyanın günlük hareketiyle alakalıdır. Bunu da elemem gerekiyor. 1 ve 3 yani B şıkkı burada doğru cevabım oldu. Aşağıda verilen durumlardan hangisinin ortaya çıkmasında bölgelerin basınç özellikleri etkili olmamıştır? Kutuplarda yıl boyunca sıcaklığın sıfırın altında olmasının sebebi basınç değil, güneş ışınlarının geliş açısının eğik açıyla olmasıdır. O yüzden basınç özelliğiyle bir bağlantı kuramadım. Ekvatorda yıl boyunca yağışın fazla olması. Sıcaklıktan dolayı hava yükselir. Yükselen hava alçak basıncı oluşturur. Buna bağlı olarak da yağış oluşur ki alçak basınç alanlarında yağışı görüyoruz. Direkt bağlantı kurduk. 60 derece enlemlerinde Yükselici hava hareketlerinin görülmesi dinamik alçak basınca bağlıdır. Yine bu basınca bağlı olarak hava yükselmiş ve yağış getirme ihtimali artmıştır. Yaz mevsiminde Güneydoğu Asya'da rüzgarın denizden karaya doğru esmesi yine yüksek basınç alçak basınç ilişkisidir. Yaz mevsiminde denizler daha serin, yüksek basınç, karalar daha sıcak, alçak basınçtır ve buradan buraya bir hareket yani rüzgar oluşur. 30 derece enlemlerinde alçalıcı hava hareketlerinin olması yine baktığımızda basınçla alakalı bir özelliktir. Buna bağlı olarak doğru cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıdaki izobar yani basınç haritasında gösterilen basınç merkeziyle ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Burada baktığımızda alçalıcı hava hareketi görülür denmiş. Ki baktığımızda arkadaşlar buradaki basınç merkezi daha yüksek değerlere sahip, alçalıcı hava hareketleri görülür. Hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Ki burada özellikle alçalıcı hava hareketi demek yüksek basınç demek. Yüksek basınçta da aşağı doğru inen hava merkezden çevreye doğru yayılır. Çünkü 1013 milibar üstü bizim için yüksek, 1013 milibar altı alçak basınçtır. O bilgiyi de burada verelim. Çevresine göre yüksek basınç alanıdır. Evet, doğru arkadaşlar ve üçü de doğru olduğu için E şıkkı da bizim doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki izobar haritasında M merkezinin konumu verilmiştir. Buna göre M merkezinde etkili olan basınç ve hava hareketi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakıyoruz arkadaşlar. Güney yarımkürede bir merkezimiz. Şöyle bir kodlamamız vardı. S harfi çizerse şeklimiz kuzey yarımküre. Ters S harfi görülürse ya da Z'ye benzeyen bir harf görülürse güney yarımkürede yer alıyordu. Sapmaların yönü burada belirleyici oluyordu. Bu merkezimiz güney yarımkürede olduğuna göre ters S şeklinde bir görüntü aramamız gerekiyor. S harfi gitti kuzey yarımküre. S harfi gitti kuzey yarımküre. Bu ise arkadaşlar bir alçak basınç alanı. Çünkü çevreden merkeze doğru olmuş ve sapma olmamış. Bu ekvatorda olabilir. Sapma olmadığında ekvator olabilir ve alçak basınç tabii ki. O önemli. Alçak basınç, ekvator, sapma olmamış. Ters S çıktı burada D'de. Ters S çıktı. İkisinde de ters S harfi var şu an. Ve buradaki basınç değerlerine baktığımızda 1013 milibar bizim normal basıncımız. 1013 milibardan düşük olduğu için bu alçak basınç alanı. Alçak basınç içinde arkadaşlar hareketimizin çevreden merkeze doğru olması gerekiyordu. Burada D yüksek basınç, E ise alçak basınç. Çünkü çevreden merkeze, içeride ne yapacak? Merkezden yükselecek. E şıkkı doğru cevabımız oldu. 1013 milibar altı alçak basıncı gösteriyor. Bu sorumuzda E şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Kara ve denizlerin farklı ısınma özelliği düşünüldüğünde Temmuz ayında yukarıda verilen merkezlerden hangisinde hava hareketinin merkezden çevreye doğru olması beklenir? Merkezden çevreye doğru bir hareket kısmını şu şekilde yorumlamıştık. Çevreden merkeze olursa merkezde ne yapıyordu? Hemen yükselmeye uğruyor. Bu alçak basınçtı. Tam tersi aşağı doğru indi. Merkezden çevreye doğru dağıldığında bu yüksek basınçtı. Verilen kısımda bakın ne demiş? Merkezden çevreye doğru. Yani yüksek basınç alanını bizden istiyor. Hangi dönem arkadaşlar? Temmuz. Temmuz ayında kuzey yarımküre yazı yaşarken güney yarımküre kışı yaşıyor. Yazın karalar daha sıcak olur. Kuzey yarımküreyi düşündüğümüzde. Karalar daha sıcak olduğu için hava ısınır ve yükselir. Alçak basınç alanlarını oluşturur. Denizler ise daha serindir karalara göre yaz dönemi için. Ve ne yapar burada? Serin olduğu için hava aşağı doğru hareket edecek. Yani yüksek basıncı oluşturacaktır. O yüzden burada yüksek basınç alanı olarak bulduk 2'yi. Diğerlerine bakalım. Burada kış yaşanıyor. Kışın denizler daha sıcak olur. Çünkü geç soğuyor arkadaşlar. O yüzden burada sıcak olduğu kısımda değerlendirdiğimiz için alçak basınç. Ama biz yüksek basıncı arıyorduk. Merkezden çevreye doğru olması beklenir dediği için. Yani doğru cevabım burada B şıkkı 2 numaralı merkez oldu. Aşağıdaki harita bir bölgeye ait eş yükselti eğrilerinin verildiği bir harita. Yani yükseltileri gösteriyor. Şekilde verilen AB yönünde hareket eden bir kişi yolculuğu sırasında atmosferdeki hava basıncını not etmiştir. Buna göre AB arasındaki basınç değişimi aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Yani burada yükselti basınç ilişkisini bizden istiyor. Yükseldikçe arkadaşlar basıncımız azalıyordu. Çünkü yoğunluk azalıyordu. Yani burada yükseldikçe azalıyorsa bakın o tepe noktalarında benim ne olması lazım? Basıncımın daha az olması lazım. Bakın az olması lazım. Demek ki burada iki defa basınç azalacak. İki defa azalacak. Burada bir defa azalmış tam anlamıyla. Diğerinde de bir azalma görüyorum ama ki buradaki gibi değil arkadaşlar. Tepe değil. İki tepe olması gerekiyor çünkü. Azalma kısmı yok burada iki defa. Burada iki defa azalmış ama başladığı yerde olmuyor arkadaşlar. Biraz daha ilerlememiz gerekiyor. Bu kısım yine yanlış. Burada iki defa azalmış olabilir. Burada iki defa azalmış olabilir. Burada bir defa azalmış basınç olamaz. Ya C olacak ya D olacak. Bunun yanında baktığımda burada bir ne geçiyorum?
V'nin uç kısmına doğru yükselti artmış. Yani bir vadi geçiyorum. Vadi kısmında en alçak olacak. Ve bu da özellik olarak ne oluyor? İyice basıncın artması anlamına geliyor. Alçak yerlerde çünkü basınç daha fazlaydı. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Dünyadaki sürekli basınç merkezlerinin oluşumu ve özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 0 ve 90 derece enlemlerinde dünyanın şekline bağlı olarak sürekli basınç merkezleri oluşur ve termik basınçlardır. Doğru bir bilgi. 30 derece enlemlerinde alçalıcı hava hareketleri nedeniyle yağış oluşumu azdır ki çölleri, dönence çöllerini ifade ediyoruz ve yağış oldukça az. Ekvator ve 60 derece enlemlerinde alçak basınç etkili olduğu için hava yükselir, yükselen hava yağış getirir, yağış miktarı fazladır. 30 ve 60 derece enlemlerinde dinamik yani dünyanın günlük hareketine bağlı olarak basınçlar oluşur. Sürekli yüksek basınç alanlarında bulutluluk alçak basınç alanlarındakine göre daha fazladır demiş. Sürekli yüksek basınç alanları demiş ki hava alçalıyor. Alçalan hava yağış getirme ihtimali düşük. Bulutluluk daha az. Alçak basınçta ise bunun tam tersi. Ki burada sürekli basınçta bulutluluk daha fazla demiş. Yanlış bir bilgi. Alçak basınçta bulutluluk daha fazla olur. O yüzden de doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim.